Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber turnuva 3'ü veya 4'ü yapıyoruz. Yani bir iki turnuva yapmıştık önceden. Bugün yanımda Kerem, videoma ilk defa gelen Oğuz ve Samet var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Yunus bizi sattı, o PUBG'ye gitti. Onun için yorumlara satıcı Yunus yazmayı unutmayın.
Akif Eymen'i saymadın. Eymen'i saymadın.
Ha bir de Eymen, Samet'in kuzeni. Dark Shot, Oğuz, Atsız adamı zaten biliyorsunuz.
Bugün sana 5'i
Kerem, Boss da Samet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bana Nani çıktı. Onun için bugün birazcık Nani ile oynayacağım. Arkadaşlar Nani zor.
Arkadaşlar hepsini ezeceğim.
Oğuz çok iddialı konuşuyor arkadaşlar. Birazdan Oğuz'un ölmesini izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar sadece Sprout'u olan ben olduğum için bunlara kazansın yazın.
Ya bir yürü git ya.
Hiçbirinizde Sprout yok, Sprout. En güzel karakter.
Bahane. Ay bahane yani.
Uydurun bahane.
Oo atsız adam. Cücücücü.
İki bot geçti yol üstünde.
Sen eski
Aha Samet GG oluyor. Yani inşallah.
Samet, Cici. Aa, Dark Shot gitti. Bota gitti hem de.
Oğuz?
Ya yürü git, böyle bir şey olamaz.
Evet arkadaşlar burayı belki montajla koyarım.
Bu kadar güçlenmiyor.
Gerçi koyamam, o montaj biraz zor ama.
Oğlum harbi ben seni böyle bir şey olamaz abi.
Bu arada ben de öldüm lan.
Hile ya.
<laughs> Kim de bot öldü. Ben de bot öleceğim ya şimdi.
Bunu iki bot sıkıştırdı ya.
Boss öldür şunu boss.
Abi bu kime söylüyor?
Arkadaşlar son ikiye Samet'le bot kaldı. Beni öldüren bot. Ben şu an Samet'i tutmuyorum. Çünkü bu bir turnuva arkadaşlar. Her kazanan puan alacak. İnşallah bot kazanır ama Samet aldı. Arkadaşlar Samet bir puan oldu.
Tabii ki.
İlk maçta. Arkadaşlar çok iyi olamıyor.
Şimdi benim yerime Eymen oynuyor. Çünkü sırayla oynuyor.
Nani. 3 el gireceğim toplamda. 2 maç kaldı.
Şimdi bekleyin. Oğlum siz var ya şu anda öldünüz bak.
Beyler hadi hazır verin.
Oğlum bu sefer var ya.
Gerçekten.
Arkadaşlar bu ekibin altına deli bir like.
Benim en sevdiğim karakterim lan. Ne oldu?
Ben Cici. Dark Shot sen de gel, sen de Cici yap.
Arkadaşlar yeni elimize girdik.
Gel gel. Ultini doldur da gel.
Bekle bekle
Arkadaşlar 4 kişi kaldı ve ben 0 yüküm, çok iyiyiz.
Ultini doldur da gel.
Bu al bu.
Hayır! Hayır! Git git!
Hadi, hadi Akşam, hadi. İşte bu.
Ya abi yürü git Daryl ya.
Arkadaşlar
Hayırdır lan?
ya Samet puan alacak ya ben ya da bot.
Hayır.
İnşallah bot alır. Samet öldü, Samet öldü.
Eymen oynuyordu benim yerime, o öldü ya.
Uf!
Hadi Akif be. Ya aldı ya.
Ya abi kaç yüklü ya, ben 0 yüklüm.
İşte bu kadar kardeşim.
Arkadaşlar Dark Shot yargı şov yapıyor, 2-0 oldu. Nani ile son elime gireceğim. Nani oynanamıyor çünkü zor oynaması. Oynayabilene güzel Nani.
Sadece ben değil miyim?
Arkadaşlar mesela Yunus Nani ile çok iyi oynuyor. Oynamıştı bu hesaptan. Yunus mesela Nani efendim.
Akif. Arkadaşlar Akif bizi duymuyor. Önceki yıl Samet aldı. Samet.
Abi.
Haydi bak.
Arkadaşlar Samet bana dalma.
Tamam. Tamam sağ. Sen de bana da bak.
Tamam.
Ben şu Dark Shot'ı keseceğim ya.
Acı adam. Yine ben yiyor.
Gel gel, aksesuarım var. Bu sefer harcamayacağım, sana
Buradayım burada.
Bak Akif alma beni.
Lan dalmayacağım zaten.
Aksesuarım var ya. Ultimi de sana saklayacağım.
Ya abi.
Lan bot.
Yes be, yargı şov.
<laughs> Allah lan. Oğlum botlar çok güçlü ya. Az kalsın ölüyordum bota.
Evet ya hakikaten. Botlar adamı zorlar.
Lan Samet.
Öldü.
Abi Samet de gitti.
Aa, ölmüş bir kere.
Ot.
Git Akif. Akif Nani şey yapmasın. Nani ile oyna Nani.
Oğlum Nani çok zor oynaması ya.
Göster artık.
Ya bak gidin işte. Lan sıkıştırmayın oğlum. Tıt tıt tıt.
Lan neredesiniz?
Tıt tıt tıt.
Hop, Akif öldü.
Ya. Lan oğlum hepsi sıkıştırma. Botlar hep beni bulur ya.
Sıra bende.
Gel gel Dark Shot'ını keseceğim.
Böyle öleceğim be.
Gel.
Gelmeyeceğim oğlum. Evereceğim seni evereceğim.
İlk önce botu sonra seni keseceğim.
Ya o yük ama ayıp oluyor ha.
Dur lan bunun şeyi ne?
Hepinizi keseceğim. Abi şu botlar.
O yük ayıp oluyor ama.
O botlar sıkıntı ya.
Oğlum sen o yükü aldırırsan var ya bende.
Aldım ki.
Hala savaşıyor musun lan?
Ha.
<laughs> Aldım ki.
Atlan ultini.
İzleyeyim lan.
Anne yardım et.
Aksesuarım var, gel gel. Bakarım.
İzleyemiyorum şu an.
Gel gel aksesuarlıyım. Aa, Allah hayır. Tamam tamam öldüm. Vuruyor. Gel gel. Gel gitsene.
Oo!
Kestim bir için. İşte bu be. İşte bu be.
Arkadaşlar bot kazandı.
Yes be.
Ben şu anda yıkılmaz
Kim aldı lan?
Tane maç be.
bir konteyner aldım.
Kimse puan alamadı.
Ne oldu? Ya Akif yok artık ya. Ben kazandım abi. Hepinizi ben kestim.
Bot kazandı, bot kazandı.
Ya gidin ya.
Kapat.
Ya.
Kapat.
Oley be, işte bu kadar.
Bakalım savaş günlüğünden arkadaşlar, görüyorsunuz şu an. Bot 4 birinci.
Beyler hazır verin.
Ya biliyoruz biliyoruz bot
Kardeşim ben
Yani resmen bot
kazandı.
değil.
kazanmış.
Bot kazandı, bot kazandı.
Tamam video bitti.
Yani kardeşim yani ya.
Hazır verseniz hadi.
Ya video bitti bitti.
Arkadaşlar ben Nani'yi değiştiriyorum arkadaşlar.
Bu sefer emzi ben alacağım.
Ben de mi öleceğim sana?
Allah'ım.
Ya oğlum terledim
Evet arkadaşlar yeni evimize girdik. Şu an hala sıralama aynı. Dark Shot birinci. Başka kimse puan almadı daha.
Selamun aleyküm.
Ya Samet de kazandı ya.
Allah.
Akif bas git.
İnternet kesildi. Dur dur dur. Öldüm ben. Abi internetim gitti benim ya.
Samet kes.
Dark Shot.
Kolay Samet.
Oğlum vallahi internetim gitti. Ya yemin ederim internet gitti.
Lan şerefsizlerim.
Ya almaya çalışıyorum.
Hala gidiyor.
Dark Shot gel ya.
Çıldıracağım ya. Yeter, ben oynamıyorum ya.
Bir geçen kestim yine kesim. Hadi kardeşim, hadi kardeşim.
Oğlum bırak sen de Allah Allah.
Bot!
Arkadaşlar ya 7'lik bot. Ya 7'lik bot lütfen bana gelme ya. Ya abi ya.
Aa, Dark Shot öldü. Görüşürüz Dark Shot. Ay ben de gidiyorum. Ya öldüm ya ama. Adalete bak.
Arkadaşlar 7'lik 6'lık botlar daldı ya. Şu an
Arkadaşlar sözde 3 el atacaktık. 4. elimize bitirdik.
yine bot aldı arkadaşlar.
Akif. Arkadaşlar.
Hala birinci ben miyim?
Abi bir şey söyleyeceğim. Samet puan aldı diyorum. Siz beni duymuyor musunuz?
Ne?
Diyorum.
Mikrofonu falan mı?
Akif hala birinci ben miyim?
Oğlum sen puan aldın mı? Samet birinci değil mi şu an?
Aldım.
Samet bir puan aldı.
Evet arkadaşlar hala şu an arkadaşlar boss yani Samet 1,
Bu arada ben Mahmut'un hayatımda ilk defa oynuyorum.
Dark Shot 1. Kerem'e benim puanımız yok arkadaşlar. Ya abi.
Oğlum kayda var ya.
Arkadaşlar ben Colt'um hiç Rosa'ya yaklaşmayacağım.
Ben yanaşırım.
Akif.
Ben emzim. Abi şu Mortis gidiyor ortaya dalıyor sonra ölüp geri geliyor.
Hayır, hayır, hayır.
Allahu Ekber.
Ya abi Jackie ne topluyorsun ya?
Abi iyi almış.
Hop.
Lan bu ne biçim botlar böyle sıkıştırıyor?
Kestim.
Hadi.
Akif gir aldı be.
Erkenden öl. Benim hedefim Dark Shot ya. Gel buraya Dark Shot. Neredesin?
Abi internet kasıyor.
Çalı da biri olabilir arkadaşlar şurada Max. Yaz.
Akif gel işbirliği.
Ortada biri var mı? Yok.
Ama orada Mac.
Ya abi bak yine sıkışacağım. Gidin.
Tamam öldürdüm. Ama Dark Shot geldi. Hoş geldin.
Oğlum canım.
Ben Kerem'in bir takımına
Baba.
Ah.
girdim mi alırım ha.
Akif'ten muhteşem ultiler. Akif'e elveda. Akif'e yavaştan görüşürüz diyelim.
Ah be.
Hoba. Hop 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 hop. Hop. Haha, Dark Shot da gitti. Bu sefer bir puanımı alırım. Kimle geldi bana?
Lan bot. Bot hadi be bot.
Yalnız hangi bot? Nerede bot? Bot nerede abi? Abi yok artık.
Ya şu aksesuarı niye var ki?
Aa, bot.
Bu kim? Hacker'ı tanıyan var mı? İstek atmış.
Kabul edeyim, bir şey olmaz.
Ya.
Arkadaş. Hayır hayır abi hayır.
Beyler ben geldim yine.
Hayır hayır abi turnuva yapıyoruz. At at at.
Tamam attım.
Şey nerede lan o?
Hadi bundan sonra alın.
Tamam.
Ulan atsız var ya, seni geberteceğim oğlum.
Siz şimdi karşınıza boss'u bulacaksınız. Diyeceksiniz ki
Boss abi.
Ya kim bu hacker? Hacker kim?
Hacker'ı almayın abi almayın.
Attım hacker'ı ya.
At abi. Ya hacker benim arkadaşım, benim arkadaşım.
Hadi alın. Hadi oynayalım.
Alo.
Bir puan da alırsam ben mi kazanıyorum şimdi yoksa 3'te mi bitiyor?
Bilmiyorum. Bakacağız.
Hadi ben hazır vereyim lan ben.
Şu an
Beni bekle.
Bence 3'te alsın lan daha mantıklı. Akif bir aldı ben.
Son maç mı yapalım o zaman? Tamam arkadaşlar, son maç bu.
Akif'i bir yasakladık almasın.
Aktif sakin.
Akif ne almış?
Bir almışsa yani maşallah.
Kim alırsa maçı yapar. Abi
Abi internet kesiliyor.
alınır.
Biri de bana
benim de gitti vallahi internetim. İnternet ya. Çok kötüsün. İğrenç kötüydü.
Ya abi.
Abi iki tane bot var. Biri Frank, biri Rosa. İkisini de benimle uğraşıyor. Ya yine.
İşte
Ah be ikisini de kes.
Haksız adam sakin. Ben geldim. Boss geldi ya. Yok lan daha küçük.
Ya.
Yani çok da bir etki etmez. Benim aksesuarım yok.
Ya ben şu botlarla uğraşıyorum. Ya öl öl artık.
Ya bu ne yapıyor ya?
Ulti basıyor gıcık oldum.
<laughs> Oh!
Oha Darkshot ne kadar şanslısın ha.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Allah daha çok. Lan sakin.
Ölüyorum ha ben. Yalnız ben öldüm herhalde.
Abi aksesuara bastı, bir şey yaramadı. Şaka gibi ya.
oğlum nerede lan bunlar?
Öldürüyor muyum?
3 kişi yaşayan kim var şu an? Samet sen yaşıyor musun?
Yok ben
Ben varım. Ya geliyor özenti. Yes canım var.
Lan cana bak.
Abi ölüyorum. Ya özentiye bak ya. Var ya. Benim karakterimi almış.
Hayırdır?
Ya özentilik yapmayın ya. Nefret ediyorum şu olaydan.
Ya atsız adam gözünü seveyim alan da.
Ya kesin öldüm ya.
Arkadaşlar bu turnuvanın birincisi ya Darkshot olacak ya da Atsız Adam.
Evet ikimizden biri.
Ya abi.
Ama ben avantajlıyım, ortayı kaptım.
Bir de arkadaşlar Kerem Emiz'de çok iyi oynuyor. Oğuz'u bilmiyorum ama.
Ama abi 8 yük adam. Ya hayır. Git ya yok artık ya.
Ve arkadaşlar turnuvamızın şampiyonu Oğuz oldu.
İnternetim gitti son anda ya.
Bravo Oğuz, tebrikler.
Hiç tebrikler değil, beleş
Teşekkürler.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.